Bana da bu son günlerde bir çırak lazım. İflas etmenin yanındayım. Çırak olmadan işlerimi halledemem. Çırak arıyor panolarını nereye yazsam? Buraya yazsam çırak aranıyor falan. Veya buraya yazsam çırak aranıyor diye. Burada görürler mi? Ha, galiba müşteri geldi. Merhaba efendim. Şöyle geçin. Çırak. Ha, tabii ki de lazım. Merak etmeyin. Hemen gelin size işinizi öğreteyim. Benimle gelin. Buraya gelin. Burada müşteriler gelecek. Buradaki müşterilere siz bakacaksınız. Burası benim alanım, mutfak. Burada camları sileceksiniz. Burada camları sileceksiniz. Yerleri falan silebilirsiniz. Günlük maaşınız 10 dolar, haftalık maaşınız 70 dolar. Benimle gelin. Şöyle işinize başlayabilirsiniz. Ben de dükkanı yavaş yavaş açayım. Evet, dükkan açıldı. Saat 5. Evet, akşam oldu, hala müşteri gelmedi. İşimiz biraz zor çırak beyefendi. Burada I love RT, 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 I, RT yazıyor. Hemen şöyle, ilk müşterilerimiz. Evet, burada bana usta diye hitap edeceksin. Tamam mı? Tamam mı usta yaz. Şöyle. Evet, ben şöyle şey olarak, aşçı olarak istediklerini vereyim. Şöyle, buyurun çayınız. Çırak, yerleri sil. Çırak hadi boş durma yok, yerleri sil. Yerleri sil hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi oğlum hadi. Hadi bak ben seni gözetliyorum. Bak işten kaytarıyorsan maaşını 5 dolara düşürürüm ha. Siparişleri al oğlum, siparişleri al. Tamamdır. Tamamdır.
Bir tane kebap siparişi. Kebap hazır. Emir Bey, kebap hazır. Şöyle. Evet, dördüncü gün bitti. Evet Emir Bey, şey hazır. Tavuk parmak kızartma. Kızartma geliyor. Lütfen bekleyin. Kızartma hazırlanıyor. Birazcık bekleyin lütfen. Oğlum çırak kap. Kap bizim. Hadi. Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Bizim şu çıraktan memnun musunuz? Kendisi biraz garip ama bir sorun yok gibi. Duvara falan giriyor arada. Emir, benimle gelir misin? Seninle bir şey konuşacağım da. Bulaşıkları topla. Gel. Seninle bir şey konuşacağım. Gel gel. Gel seninle bir şey konuşacağım. Gel. Gel. Şş, gel. Sen işten kaytarmıyorsun değil mi? Chatten yaz istersen. İşten kaytarmıyorsun değil mi? Bak 5 dolara indiririm ha. He, camları siliyormuş. Tamam bak bir daha olmasın müşteriler senden şikayetçi, tamam mı? Biraz hızlı getirsin diyorlar. Hadi o zaman koş gel hadi. Duvarlara yürümek değil. Hadi koş bak müşteriler senden şikayetçi, biraz hızlı ol diyorlar. Şöyle. Yavaş olan ben değilim. Sensin. Bak çırak mırak dinlemem, kafana korun bir tane, anladın mı? Evet. Yemek hazır. Çabuk ol biraz be. Şöyle. Şöyle. Evet. Hemen şöyle. Pizza hazır. Ay, pizzanın hamuru hazır. Yapılıyor. Biraz hızlı Emir. Biraz hızlı. Çırak gibi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Biraz çabuk hadi. Git camları sil. Git camları sil. Yerleri sil. Camları sil. Yerleri sil. Ravioli hazır.
Güzel, güzel. Güzel temizlemişsin, aferin. Maaşına 1 dolar zam yaptım bak. Maaşına 1 dolar zam. 11 lira alacaksın. Oo, merhaba Hacı. Merhaba Hacı Mehmet. Ya bu IP değil ya. Bu bizim Mehmet Mr. Beast'in yarışmasına katıldı. 2000 dolar mı ne kazandı, kendini şey sanıyor. Uzaya çıkan Mehmet Tuncer sanıyor. Ama yani Mehmet oğlum ateşlesene bize 2 dolar falan. Bak aramızda öfkeli çırak var. Aldırış etme, tamam mı? O kötü bir şeyler yapabilir. Evet. Okey okey. Şimdi geçin bir yerlerinize. Bizim çırak da burada. Çırak yapalım. Çırak sana mola verdim. 2 dakika dinlen. Ben çalışayım biraz da. Çırak dinlenmek istemiyor demek. Şuna kolasını vereyim. Çırak çalış. Çalış oğlum çırak. Hadi oğlum camları sil, yerleri sil. Boş durma. Bakın. Bak çırak gördün mü? Dedim sana bizim sarışın sarı bak o kadar cimri ki. Arkadaşı yemek yiyor, kendisi yemiyor. O Mr. Beast'in yarışmasından 10.000 dolar kazanan ben miydim? Yemin ederim cimri ya. Hadi oğlum hadi. Hızlı biraz. Hızlı oğlum hadi. Şöyle bakalım. Şuraları böyle. Oğlum bak bana bir şey diritiyor. Hadi oğlum hadi. Sipariş hazır. Pizza da hazır. Bir tane pepperoni pizza geliyor. Bir tane pepperoni pizza geldi. Tatlı. Tatlı.
Hadi oğlum hadi. Bak lazanya hazır. Lazanyayı al oğlum. Lazanyayı kap. Lazanyayı kap. Ver abilere ablalara. Tamam abi tamam. Hemen şöyle. Kaburga, kaburga. Kaburga, kaburgayı yapıyorum. Kaburga bitti. Oğlum bak git bulaşıkları toplasana ya. Böyle çıkar, böyle çırak mı olur ya? Çocuk menü hazır. Oo, bizim sarı bırakmış yine. Bunu hediye bıraktı. Evet. Evet merhaba hocam. Şöyle. Hadi oğlum hadi. Uzatma zaten dükkanı kapatacağız. 2 saat falan kaldı. Oğlum bak. Oğlum git yerleri silsene. Git yerleri sil lan. Senin gözüm görmesin. Yürü. Yürü. Lan yemek yanıyor bak olmaz dedim. Bak senin yüzünden yemeğe yaktım. Git. Camları sil al. Yemeğe sil. Ben toplarım buraları ya. Senin maaşından 2 dolar kestim. Bu da sana ders olsun. Gel şeyi al brownie. Brownie al oğlum. Brownie al. Gel şuradaki brownie'yi al. Kafana çakar bir tane. Geç. Yaylan. Şş, gel. Gelsene bir çırak. Çırak. Gel bir. Çırak. Oğlum. Bak çırak bırak dinleme koyarım kafana. Sen git biraz. Bak şurada sahil var. Git orada güneşlen gel. Git güneşlen. Git güneşlen. Oğlum bak.
Git sahilde güneşlen, tamam mı? Oğlum duvara yürü demedik lan. Git sahilde de güneşlen. Allah böyle çırağın bin belasını versin. Almasaydım keşke daha iyiydi ya. Gelme, otur otur. Otur orada, tamam mı? Az sonra ben sana gel deyince gel. Bakayım bu deli manyak hareketler yapıyor mu? Evet efendim. Nerede lan bu? Gitmiş. Çırak gelsene sen bir buraya. Çırak. Çırak buraya gel. Çırak. Çırak oğlum. Gel buraya. Gel. Gel buraya. Çalış, tamam mı? Çalış. Hadi ben buna son bir tane daha şans vereyim de. Estağfurullah. Bak ben seni de seçtim biliyor musun? Sen dansözsün artık bak. Buraya geleceksin. Buraya böyle oynayacaksın, tamam mı? Bak gel izle. Bak böyle oynayacaksın, milleti eğlendireceksin. Sen şaklabansın, tamam mı? Hadi oğlum dans et, dans et. Kıvır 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 dans et. Dans et oğlum, kıvır. Aa, babasının mekanı sanki. Biz küçükken böyle miydi? Biz bir işi yapmayalım, ustamız ağzımıza ederdi. Merhaba. Saçı saçı Uf, çırak gel bakayım. Müşteri çekmeyi bırak orada. Gel bir. Bunun saçı hangi renk? Bunun saçı hangi renk? Bunun saçı hangi renk? Söyle bakayım. Kırmızı mavi. İyi tamam, adam ol. Neyse hadi git dükkanın önünde kıvır. Hadi. Dükkanın önüne git dans et hadi. Maskotsun sen. Müşteri çek buraya.
Dans et oğlum. Evet, kıvır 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 kıvır. Kıvır oğlum hadi kıvır. Oh yandan, oh yandan. Şöyle 50 dolar taktım bak. 50 dolar burada yapıştırıyorum. Tüh, yapıştırdım. Tamamının ortasına. 50 dolar. Sen böyle böyle zengin olursun ha. Bak. Sen güzel oynuyormuşsun. Bak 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 bak. Oğlum sen dansöz ol ya. Git bir yerlere git dansöz olarak çalış. Böyle kıvır yandan, oh yandan. Ah ne ala dünya yavrum, ne ala dünya. Al kardeş bunu. Ömür baba ya biriyim mi? I, I, I. Bak türkü de söylüyor ya. Bu çocuk alem alem. Gideyim. Ömür baba ya biriyim mi? Gideyim mi? Adam olayım mı? Evet. Ne isterdiniz? Evet, bugün dükkanımızı kapattık. Bunlar da yemeğini yesin, zıkkımlansın. Kapatacağız. Oğlum gel, dans etme, dans etme. Dükkanı kapattık zaten. Gel oğlum çırak gel buraya. Dükkanı kapattık zaten. Kapattık. Gel bana yardım et. Geç ocağın başına geç, belki seni aşçı yaparım. İyi yemek yapıyorsan ben seni aşçı yaparım. Bakalım yapabiliyor mu? Hadi bakayım oğlum. Hadi. Bu siparişi benden hızlı yaparsan belki seni aşçı yaparım. Gece oluyor, dükkanımız kapanıyor. Evet, hemen yemeğimizi çıkartalım. Tamam, ben bitirdim. Git. Ver. Gel oğlum bak, seni aşçı yapacağım, gel. Bak. Kuzu kebap benim, hot dog senin. Kırmızı kebap benim, hot dog senin. Bir tane al. İlk yapan kazanır. Oğlum sana böyle kolay işler geliyor. Bana zorlar geliyor tabii. Hot dog'u ben aldım. Bitti.
Evet. Siz de bizim son müşterimizsiniz. O yüzden sizden bahşiş alacağım. Bahşişi şuraya bırakın ve yürüyün gidin, bir daha bakkala gelmeyin. Efendim, efendim, efendim emirim, efendim. Söyle çırak, seç bak. Dans etmek mi istersin? Garson mu olmak istersin? Aşçı mı olmak istersin? Evet evet, ben daha hızlı yapıyorum tabii. Bak, dansöz mü, garson mu, aşçı mı? Hangisi olacaksın söyle. Yok, ben seçmem. Ben hepsinde iyiyim. Ben hepsinde iyiyim. Sen seç. Ben hepsinde iyiyim. Bakalım ne olacaksın. Bak aslında sen güzel dans ediyorsun. Böyle kıvırtıyorsun. Ne kolay gelir? Söyle söyle. Söyle. Ha, mutfak kolay gelir. Hı. Sen en iyisi gel bakalım buraya. Ben seni seçtim ne olacağım diye. Bak gel. Gel oğlum buraya. Çıkacaksın buraya. Her şey diyeceksin. Bak ne diyeceksin biliyor musun? Buranın kebabını yiyen 10 yıl yaşayamaz. Aynı zamanda dans edeceksin. Bak buranın kebabını yiyen bir daha asla başka yere gitmez. Veya adam olana çok, adam olmayana fazla gelir bu mekan. Veya sen vurursan dikiş atarlar, ben vurursam toprak atarlar. Böyle bir şey. Uydur. Dans et. Evet. Gel, gel, gel kapanışı yapalım. Gel. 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 Gel lan buraya. Kapanışı yapalım. Evet, bugün sizlerle beraber, Emir'le beraber küçük bir roleplay yaptık. Severseniz ikinci bölümü de belki gelir. Emir beni Discord'dan duyuyordu, o yüzden biraz daha pratik oldu.
Evet, şu anda Emir'le beraber. Emir peynir de, Emir peynir de, Emir peynir de. Lan Discord'dan değil lan, chat'e yaz. Aynı anda. Aynı anda. 1, 2, 3. At. Bam. Tamam, 10 numara oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Dırı dırı bam, dırı dırı. Emir, videoyu kapattım. Şimdi bu bıçaklarla sana dalacağım. Allah! Gel lan buraya.